Önce. Heh. Yanaştı mı?
Hı. Kaçıyorlar bak <laughs> arkaya doğru. Uy.
Gazet yok.
Hı.
Çek. Heh, çek.
Aa.
Vay vay vay. Dolu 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 dolu. Maşallah. Şunu yaptırayım. Heh. Çıktılar mı ortaya?
Hı. Kaçıyorlar tarlaya doğru. Seke seke.
Hmm.
Uy. Tarlada kayboldular.
Yok, kaybolmazlar. O alıcının dibinden doğru sağa doğru çek. Böyle heh, tarlaya doğru çek çek. Heh. Yanaştı.
He he, oradalar.
Ha, yanaştı yanaştı.
Hı?
Gözüküyor değil mi?
He. Kaçıyorlar.
Ha, maşallah bu sene çok iyi. İnşallah kışı geçirirler ha.
<laughs>
Bak toprağın altına girdiler hiç. Nasıl saklandılar bak bak bak.
He. Aynı renkteler ya, gözükmüyorlar.
Bak bak.
He.
Hepsi aynı yere giriyor bak. Aha o çukura girdiler. Bak.
Hop. Hop.
Bak.
He.
Ana gördün mü?
He. Ha, hop.
He.
Tamam.
Bir bak bir grup da burada ileride. Tarlanın tam ortasında. Bu sene he ya vallahi maşallah ma.
Keklik çok. Maşallah bak otlanıyorlar.
En son yanaşan bu kadar mı yanaşıyordum? Elinle bir yanaştır bakayım. Aç bakayım şöyle. Ben bak. İşte. He he.
Sağ.
O yüzden dedim sana yanaştır diye.
Yanaştırdım o zaman onlar bunlar uzakta olduğu için. Ha. Bak.
Hmm. Bir grup da orada var, görüyor musun?
Uçtular pır.
Hemen o zaman biraz genişleteceğiz mi açısı? Aa, burası da Düzöz'ün köyü. Evet, Düzöz'üne hoş geldiniz.
Çalışma var ama ne çalışması?
Allah. Dere yolu açıyorlar herhalde. Şimdi belli olur. Aa, şuradan merfez açıyorlar. Aynen. Şöyle ön şeyi çekeyim. Çek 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 yukarıya doğru. Teyzem görmedi.
Ta yavaş git de adamın tavuklarını ezmeyesin.
Aa bak şu şeyleri dedim ben sana.
Aha yok, ben buraya hiç gelmedim.
Aynen. Çeşmeleri.